Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle. Pembe gezegen.
Günaydın Neşe.
Bak.
Aa, yoksa sonunda gemiyi tamir mi ettiniz?
Mani çok uğraştı ama sonunda başardı.
Hadi Mutlu'ya da güzel haberi verelim.
Sonunda başardım Mani.
Çok uğraştım ama hala işi var. Şimdi eve dönüp geminin sesini akord etmeliyim.
Demek gidiyorsunuz.
Merak etme Neşe. Sabah gidip akşam döneriz zaten.
Yaşasın!
Oo, o kadar çabuk demek. Bununla uçup yıldızlara doğru gidecekler hayatım. Hem de çabucak. Biliyorsun bu benim en büyük düşüm.
Gerçekten de öyle canım. Akşam da geri geleceklermiş. Hem Mini ile Mani de yanlarında olacak. Sizinle güvende olurlar, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Senin de onlarla gitmen lazım tabii Neşeciğim.
Ve senin de tabii Mutlucuğum.
İnanmıyorum. Yoksa yıldızlara mı gidiyoruz?
Bu, buna izin veriyor musunuz gerçekten?
En uzak galaksiye giden ilk insanlar olmanız mı?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Hey, yaşasın!
Hey! İşte bu ekrandan istediğiniz an bizi görebilirsiniz.
Aa, bak bu iyi oldu.
Hadi bakalım. Çabuk gidin, çabuk dönün.
Yemeğe yetişiriz. Hazır mısınız bakalım?
Kesinlikle!
Kesinlikle.
<laughs> Mükemmel.
Dön dolaş durma hopla, yıldızlardan ışık topla, aydınlatsın bütün gökleri. Gezilecek çok yer var, görülecek pek çok şey. Durma gez sonsuz boşlukta. Sen de öğren, keşfet hayatı.
Haydi sen de katıl bizlere. Sen de öğren, keşfet hayatı. Haydi sen de katıl bizlere.
Benim için küçük ama babam için harika bir atlayış.
Çok güzel.
Siz şimdi Mini ile etrafı gezin, ben de gemiye bakayım.
Hadi gelin size etrafı göstereyim.
Şu renklere bak Mutlu. Muhteşem değil mi?
Ama kimse yok abla. Koca gemiler, dev istasyonlar, ışık saçan kuleler nerede? Bir uzay istasyonu bile yok.
Bizler gezginiz Mutlu. Atalarımız burada hep benzer renkler olmasından sıkılmışlar. Uzayda daha renkli dünyalar bulmaya karar vermişler. Çocukluğumuzdan itibaren evreni keşfetmek için her yeri gezeriz biz.
Geminin akordu çok bozulmuş. O yüzden böyle tuhaf sesler çıkarıyor tabii ki.
Ay ne güzel bulutlar.
Biz onlara bulut ağaçları diyoruz.
Bulut ağaçları mı?
Bulut ağaçları mı?
Evet, bizde bulutlar ağaçta yetişir. Yaprakları da pamuk gibidir. Bakın şunlar da şeker ağaçları. Meyvesi çok tatlıdır.
Şeker ağaçları.
Ama tabii meyvesinden yersen rengin değişir. Hey bak, bir bulut ağacı yaprak döküyor.
Muhteşem.
Ah, harika.
Anne, neredesin?
Mini'nin sayesinde sizi görebiliyorum.
Bulut ağaçlar çok güzel değil mi anne?
Kesinlikle. Bu arada Mutlu nerede?
Etrafa bakıyordu.
Ama sizden çok uzaklaşmadı değil mi? Söyle ona yanınızdan ayrılmasın.
Tabii anne. Şimdi onu bulur söylerim.
Şeker ağacı.
Mutlu, neredesin?
Geliyorum abla.
Mutlu, sana ne oldu böyle?
Niye? Ne olmuş ki?
Yoksa şeker ağacından mı yedin?
Hmm, şey, e, hem yesem ne olacak ki?
Rengin değişmiş işte. Mini söyledi. O ağacın meyvesinden yersen rengin değişirmiş.
Öyle mi dedi?
Bak, Mutlu çok uzaklaşmış.
Yo, yakında gerçekten. Sesini duyuyorum.
Eyvah! Annem!
Aa, annem de mi gelmiş?
İşte buradalar.
Merak etme anne, Mutlu'yu buldum.
Hep yanlarında dur. Oldu mu Mutlucuğum?
Öyle yaparım annem. Çekil abla, ben de annemi göreceğim.
Yok yok Mutlucum, sadece annem bizi görüyor. Biz onu göremiyoruz zaten.
Yoksa şeker ağacından mı?
Evet, şeker ağaçları. Anne, babam nerede? O da görsün bu ağaçları.
Teleskopla sizi görmeye çalışıyordu. Dur çağırayım.
Sanırım gitti.
Annem seni böyle görürse çok telaşlanır. Ne yapacağız Mini şimdi? Nasıl düzelir bu?
Bir günde geçer. Merak etme. A- ama daha fazla yeme sakın.
Yeme artık Mutlu.
Aa, şeker meyvesi. Umarım bundan yemediniz. Aa, Mutlu yemiş bile.
Ne olmuş ki? Yanaklarım mı kızarmış?
Mani çabuk. Kumanda nerede?
Kumandamı şarja bıraktım.
Eyvah! Şimdi annemle babam dönecek ve Mutlu'yu bu halde görecek.
Ya ne varmış ki halimde?
Hmm, bir yöntem daha var ama hemen bir tombikus bulmalıyız.
Harika fikir. Siz gidin Tombikus bulun, ben onları oyalarım.
Gelin, tombikus çok utangaç bir hayvandır. Hep saklanmaya çalışır. Genellikle bulunduğu yerin rengini alır.
Tıpkı bu kalemun gibi.
İşte bir tombikus. Bak, yine saklandığını sanıyor.
Çok şirinmiş.
Mutlu, hemen şu şeker ağacının yanında gözlerini kapatıp kımıldamadan dur.
Ya tamam durayım da bana ne olmuş niye söylemiyorsunuz?
Acaba şu ağacın arkasında ne var?
Ben de şu taşın ardındakini çok merak ettim.
Aa, Mutlu, o arkandaki ne?
Ne var ki arkamda?
Harika, rengi düzeldi.
Ne olmuş ki rengim?
İşte bakın, bu da bir bulut ağaç.
Demek sizin bulutlarınız ağaçta yetişiyor. Oo.
Gemi tamir oldu. Artık çok geç olmadan dönelim Mini.
Şimdi dönüyoruz biz.
Hadi çabuk olun. Yemeğe yetişin.
Hah, ben de teleskopun başına geçeyim. Eve dönüşlerini izlemek istiyorum.
Hayatım, sanırım burası. Aa, dünya! Dönüyorlar.
Evet, onları Mars'tan beri izliyorum canım. Birazdan gelmiş olurlar. Hoş gelmiş benim küçük kaşiflerim. <laughs>